Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz diyorum ve geometri kampımızda birinci gündeyiz. Bugün ilk 4 adımı yapacağız. İlk dersimizde öncelikle bir açıları tanıyalım değil mi? Tümler, bütünler, açı çeşitlerimiz ne, açıortay ne, bu kavramlarla bir tanışacağız öncelikle. Daha sonra 2, 3, 4. derslerimizde de doğruda açılarla ilk geometriye temellerimizi atacağız seninle birlikte. Şimdi ilk dersimizde birinci adımdayız. Buradaki konu anlatımını yapacağım, kılavuz soruları çözeceğim. Daha sonra antrenman testine geçtiğimizde bazıları bende, bazıları da senin ödevin olacak. Öncelikle bir açı kavramımızla başlayalım. İki tane ışını alıyoruz ve başlangıç noktalarını birleştiriyoruz. İşte bir noktadan çıkan iki tane ışının oluşturduğu açıklığa açı diyoruz biz. Farz misal buradaki alfa. Eğer onun önüne m koyarsak bu buradaki açının ölçüsü anlamına geliyor. Trigonometride bir de bu açılara biz yön vermiştik değil mi seninle? İşte bu açımın ölçüsü neymiş? Alfaymış dedik. Şimdi açı çeşitlerine geçtiğim zaman öncelikle benim buradaki kriterim 90 derece. 90 derecelik bir açıya biz dik açı diyoruz. Eğer bir açı 90 dereceden küçük olduysa bak daraldı. İşte o zaman onun adı oluyor dar açı. Yani dar açı dediğim 0 ile 90 derece arasında. 90 derecenin dik açı olduğunu söyledik ve eğer 90 bizim bazımızdı ya, 90'ı geçerse 90 ile 180 arasında olursa da işte buna da geniş açı diyoruz. Bak genişledi. İşte bunun da geniş açı olduğunu söyledik. Şimdi bir de doğru açılarımız, tam açılarımız, bu kavramlarımız da var. Öncelikle doğru açı dediğim şöyle bir doğru çizdiğimde işte bunun üstünde ya da altında oluşan açıdır. Bir tam tur attığında 360 derece gidersin ya. İşte bu 180 derece döndü. Yani buradaki açım oldu 180 derece. Buna doğru açı diyeceğiz. Bir tam tur at bakalım bir ışının etrafında. İşte buradaki açının da 360 derece olduğunu biliyorsun. O zaman tümler açı ve bütünler açı kavramlarına geçtiğimde tümler açılar, yani birden fazla açı olduğunu düşün. Bunlar tümler diyorsa aslında birbirlerini 90 dereceye tamamlıyorlar. Toplamları 90 derece. Bütünlerde ise toplamları 180 derece. Aklında şöyle kalsın. Tüm dediğin karıştırabilirsin hangisi 90'da hangisi 180'de. Tüm dediğin 3 harfli, bütün dediğin 5 harfli daha büyük. 90 daha küçük ve 180 daha büyük. Burada az kelimeyle az harfle olan birbirini 90'a tamamlıyor. Çok harfli olan bütünler de birbirini 180 dereceye tamamlıyor. O zaman bana tümler bütünler dediği zaman hemen bileceğim ki bu işte açıların toplamı tümlerse 90 derece olacak. Hangi açılar olursa olsun toplamları 180 derece olduğunda da bu açıların bütünler olarak anılacak. Şimdi gelelim açıortaya. Biz açının tanımını yaptık burada değil mi? İşte adı üstünde bir açıyı ortalayan doğru parçasını çizdiğimde işte bu açıortaydır ve genelde sembollerle gösterilir ama kusura bakma biz ressam değiliz. Biz geometride her zaman yani bakış açımız ne olacak aslında onları konuşa konuşa gideceğiz. Sana bir soru açı soruyorsa ve elinde açıortaylar ya da birbirine eşit olan açılar varsa sakın böyle resimler çizme. Hemen onları matematiğe dökebilmek adına muhakkak kodlaman lazım. Yani geleceğim ve bu iki açının birbirine eşit olduğunu biliyorsam tık tık onları alfa alfa, x x, beta beta artık ne diyorsan ona göre kodlaman gerekecek. İşte bu iki açı birbirine eşitken biz de buna ne diyormuşuz?
Açıortay. Hadi bakalım birinci kılavuz sorumuza başlayalım. Şimdi elimde 3x eksi 15'lik bir açı var ve ben bunun nasıl olduğunu biliyormuşum, dar. Dar dediğine göre hiç devam etmem. Hemen buradaki cümleyi bir matematiğe dökerim. 3x eksi 15 demek ki sıfırdan büyük olacak. Aynı zamanda bizim triğimiz neydi? 90 derece. 90'dan demek ki küçük olacak. X'in en büyük tam sayı değeri istenmiş. Yani soru diyor ki x'e git. Soru dönüştü bir eşitsizlik sorusuna. Öncelikle her tarafa 15 eklediğimde 3x 105'ten küçük olur, 15'ten büyük olur. Şimdi her tarafı 3'e böldüğümde al sana x değerim 5'ten büyük olacakmış, 35'ten küçük olacakmış. X bu aralıkta ve en büyük tam sayıysa al sana cevap 34 derece geldi. Geçtik 2'ye. Bir açının tümlerinin bütünlerine oranı 2/5 diyor. Şimdi böyle sorularda evet bilinmeyeni daha az yapıp gidebilirsin. Farz misal bir açı var, ne olduğunu bilmiyorum, x dedim. Hemen tümleri bütünleri diyor ya, boş versen onları. Bir tane açım x, tümleri dedi, oranı diyor. Hemen kesir çizgimi çizdim. 90 eksi x dedim. Bütünleri dedi, bunu 180'e tamamlayan birine x dediysem ben ancak x'i x'ten kurtulacağım ve toplamları 180 olsun istiyorsam 180 eksi x ile toplarsam bak işte 180 dereceyi bulurum. Dolayısıyla 180 eksi x'i oranı dedi eşittir 2/5. Şimdi artık sakın devam etme. Öncelikle buradaki matematiksel işlemi bitir. İçler dışlar çarpımımı yaptım. Ne olacak burası? 450 eksi 5x eşittir 360 eksi 2x. Hadi bakalım x'ler ve sayıları bir tarafa geçelim. Al sana x'in 30 olduğunu buldum ve şimdi sorumu okudum. Bu açı kaç derecedir? Ara ki bulasın, zaten x'i soruyormuşuz. Geçtik 3'e. Bütünler iki açıdan biri diğerinin 3 katından 20 fazla. Şimdi bu tarz sorularda x 180 eksi x eyvallah tabii ki diyebilirsin. Ama iki bilinmeyenden gitmek bence daha kolay oluyor. Şimdi bir kere bütünler iki açı dedi ya. Hemen birine x dedim, diğerine y dedim ve ben bu toplamın ne olduğunu biliyorum. Bütünler olduğu için bütün daha uzun bir kelime 180 olduğunu. Biri diyor. Hangi biri bilemedim. X diyelim farzı misal. Diğerinin yani y'nin 3 katından 20 fazla dedi. Öncelikle elimde iki bilinmeyen iki denklem var. Sakın soruyu okuma. Hemen parçaları birleştir. Yani x gördüğün yere 3y artı 20 yazdığında aslında 4y'nin biz 160 olduğunu buluruz. Her tarafı 4'e böldüğümüzde y'nin 40 olduğunu buluruz. Bu cepte. Şimdi küçük olan açı kaç derecedir diyor. Ben y'nin 40 olduğunu biliyorsam bakar mısın buradan x bul karayı al parayı yerine koyduğunda ne geldi? 140. Küçük olan açıyı ben zaten ne olarak bulmuşum? 40 dereceye eşit. Şimdi kılavuz soruları bitirdiğimize göre artık antrenman testine geçebiliriz. Burada öğrendiklerimizi hemen sorularda uygulayacağız. Bazıları bende, diğerleri senin ödevin olacak ki biz burada yaptıklarımızı güzelce pekiştirelim. Bakalım dördüncü soruyu seçmişim. Aşağıdaki şekilde AOC açısının açıortayı ile AOB'nin açıortayı arasındaki açı 20 derecedir demiş. Şimdi yavaş yavaş geometrinin dilinden anlamaya başlayacağız. Öncelikle AOC açısının açıortayı diyor. Hemen şunu bir resmetsem. Ne dedik sana açıortay dedi. Aa, bunu koydum. Sen ressam değilsin. Hemen burayı bir kodlaman gerekecek. X'i mi kullandı? O zaman ben de Y'yi tercih edeceğim. Geleceğim buraya YY diyeceğim. Şimdi yetmedi. Bir de AOB açısının açıortayı diyor. O zaman öncelikle AOB açısını gördüm. Açıortayı diyor. Diyor ki bana bu açıyı bir ortala. Şimdi toplam açım ne oldu? 2y artı x. Ortalamam ne demek? Benim bunu 2'ye bölmem. 2y 2'ye bölünüyor güzel de x 2'ye bölünmüyor ya. İşte bu sorularda böyle rasyonellerle uğraşmamak, işlemlerde boğulmamak, olayı olabildiğince denklemsiz yapabilmek adına hemen bunları kendi menfaatimize kullanacak şekilde geliştirelim. Ben bu x'i siliyorum. Hemen şunu bir 2x yapacağım ki 2'ye kolay bölebileyim. Geldim buraya 2x dedim. Şimdi bakar mısın artık AOB açım 2x artı 2 oldu. Şahane. O zaman ben bunun şöyle bir açıortayını çizdiğimde 2x artı 2y'yi 2'ye bölersem her birinin x artı y olması gerektiğini buldum. O zaman çizdim gitti. O zaman burası x artı y, burası x artı y olacak. Şimdi y'yi x eklemem lazım. Demek ki küçük olan x'miş. Muhakkak ve muhakkak lütfen geometride açı soruyorsa, uzunluk soruyorsa da eğer sen bir uzunluğu böldüysen veyahut açıyı böldüysen muhakkak o bölünmelere odaklanman lazım. Sahipsiz bırakma. Yani buranın tamamı şöyle koyu boyayayım. Y idi ya, o zaman sol taraf x sağ tarafa kaldı. Y eksi x dedim. Şimdi bu da mavi olan bunun açıortayı oldu. Ne diyordu bize? İki açı ortayın arasındaki açı 20. Şimdi biri bu, biri bu. Aralarındaki açıya baktığımda aslında x'in 20 olduğunu buldum. Ama sorumu değiştirmiştim, 2x yapmıştım. Dolayısıyla cevabımın da 40 derece olduğunu kolaylıkla bulmuş oldum. Sana anlatacağım her derste önce temelleri atacağız. İşte gördüğün klasik soruları çözeceğiz. Sonra da muhakkak her antrenman testinin sonunda işte bu senin karşına nasıl çıkar? ÖSYM böyle biraz daha güncel yeni nesil soru diyoruz ya. Birazcık laf oyunları yapıyor, soruları süslüyor. Aslında aklın yolu bir. Senin bildiklerini kullandırıyor ama biraz daha süslü cümlelerle. İşte onu da alışman için muhakkak hepsinde bu süslü cümleleri göreceksin. Yani yeni nesil soruları. Bakalım 5'e. Esra, Ceren, Rukiye aralarında bir tane oyun oynuyorlar. Esra bir açı söylediğinde Ceren tümlerini söylüyor. Yani 90'a tamamlayanını. Rukiye Ceren'in söylediği açının bütünlerini söylüyor. Mesela Esra 50 söylediğinde bunu 90'a tamamlayan 40'tır. Rukiye ne yaptı? Bunu 180'e tamamlayan bir diğer açıyı söyledi. Şimdi Esra bir açı ölçüsü söylediğinde bir kalalım. Bu ne olacak? X, Rukiye 162 söylüyormuş. Şimdi bilinmeyenleri çoğaltmaya gerek yok. Bu 162 ise öncelikle bu ikisinin arasındaki ilişkiye bakar mısın? Buradaki düğüm aslında Ceren'de. Esra Ceren'e veriyor pası, Ceren de Rukiye'ye veriyor ya. O zaman biz şimdi pası Ceren'e verelim. Neyini söyleyecek? Bütünlerini. Yani bunu 180'e tamamlayanını. O zaman 180'den 162'yi çıkardığımda bu neymiş? 18 derece. Şimdi geriye gidersem bu kişi ise x'in tümlerini yani 90'a tamamlayanı söylemişti. Neticede al gülüm ver gülüm. 20, 70, 90 olur farz misal. 70'in tümleri de 20 olur. Yani hangisini hangisinden çıkardığının çok da bir önemi yok. O zaman şimdi 90'dan 18'i çıkardığımda aradığım x'in de 72 olduğunu bilirim. Zaten sorunun benden istediği Esra'nın söylediği için de C şıkkını işaretlerim. İşte ilk dersimizle başlangıcı yaptık. Gördüğün gibi öncelikle bir açı kavramlarıyla başladık. Çok böyle acısız bir ders oldu ama geometri bir dildir ve burada öğrendiğin her şey böyle halka halka büyüterek gider. Dolayısıyla her yaptığımız dersten aslında alacağımız çok şey var. Şimdi Kaldı 3 tane daha dersin ilk günde. İlk dersin sonuna geldik. Diğerlerinde görüşmek üzere. Şimdilik benden bu kadar.